Buraya kadar inanç değişikliği, his yüklemesi ne demek, hangisini ne zaman kullanıyoruz, nasıl kullanıyoruz biraz konuştuk. Peki şöyle bir soru sorabilirsiniz. Ya sen oradan bir çalışma yapıyorsun ya da uygulayıcı bir çalışma yapıyor. Ben de burada oturuyorum. Özellikle his yüklemelerinde mesela sosyal medyada. Ben evet diyorum. Nasıl bu bana yükleniyor? Nasıl oluyor bu? Sık sık duyduğum sorulardan bir tanesi bu. Şöyle bir örnekle yine anlatabilirim. Ben bunu da biraz bilişimden anlatıyorum. Hani çok teknik olarak bunları bildiğimden değil ama çalışma prensibini bildiğim için ve zihinle çok örtüştürdüğüm için bu örnekler açıklamak açısından bana çok kolay geliyor. Hatta size şöyle yine komik bir anekdotumu anlatayım. İlk Reiki çalışmaya başladığım dönemlerde o heyecanla, tabii bundan yıllar öncesinden bahsediyoruz. Biraz yaşım ortaya çıkacak ama olsun. Yıllar öncesinde Reiki ile tanıştığım dönem o heyecanla diyordum ki ya ben yeni bir şey öğrendim. Sana Reiki yollayayım mı? Enerji yollayayım mı? Bazen şöyle cevaplar alıyordum. Özellikle mühendis olan arkadaşlarımızdan, daha mantıksal taraftan bakan arkadaşlarımızdan, yani sezgilerle çok ilgilenmeyen arkadaşlarımızdan. Nasıl olacak? Nasıl yollayacaksın? Postaya mı vereceksin? Bu cevabı çok işittim arkadaşlar. Postaya mı vereceksin? Şimdi diyorum ki o dönem tabii akıllı telefonlar yoktu. Cep telefonları vardı ama henüz akıllı telefon teknolojisi bize sunulmamıştı. Şimdi diyorum ki, izninizle göstereceğim. Bakın, cep telefonu. Herhangi bir kablo görebiliyor musunuz? Yok. Kablo olsa diyeceksiniz ki belki kablodan taşınıyor. İşte siz bu cep telefonuna herhangi bir dosyayı bu cep telefonuyla karşıya gönderebiliyorsunuz. Buradan sesiniz gidiyor, görüntünüz gidiyor görüntülü aramalarda. Onun haricinde her türlü dosya, Excel'den tutun, Word'den tutun, PDF'e, videoya, filme kadar her türlü dosyayı yollamak mümkün. Üstelik de bir tuşa basarak gönderiyorsunuz. Amerika'daki adamın eline hemen Türkiye'den saniyesinde gidebiliyor. Nasıl gidiyor? Nasıl oluyor bu? Bana biraz açıklar mısınız diyorum. Genelde aldığım cevap şu oluyor. İşte orada bir dosya var, o dalga boyuyla böyle bir teknoloji var. Onunla aktarılıyor. Çok da güzel, mantıklı bir açıklama, hepimiz de kabul ediyoruz. İşte ben de diyorum ki bizim de aslında beynimiz bir radyo alıcısı ve vericisi gibi çalışıyor. Burada bir frekans üretiliyor. Ben de aslında bir dosya oluşturuyorum. Zihnimde o dosyayı bu frekansla senin zihnine yolluyorum. Daha doğrusu şöyle anlatabilirim. Tam böyle olmasa bile buna benzer bir teknolojiden anlatabilirim. Mesela internet üzerinde çalışan bir takım program gönderme ve alma programları var.
Mesela WeTransfer var bunlardan bir tanesi. Benim ilk aklıma gelen, benim de sık kullandığım. Ne yapıyoruz orada? Tıpkı WeTransfer'da olduğu gibi bir his yüklemesi yaparken ben aslında hepimizin ortak erişiminin olduğu bir alana sanki bir dosya yüklüyorum. Siz evetinizle izin verdiğinizde o dosyanın inmesine sanki WeTransfer'da şifreyi girip oraya dosyaya tıklamış gibi indirilmek üzere o dosyanın kendinize, zihninize indirilmesine izin vermiş oluyorsunuz. Teknolojik olarak bilişim teknolojisi açısından ben olayı biraz böyle tanımlıyorum. Bu şekilde belki sizin de kafanızda daha netleşmiş olabilir. His yüklemeleri nasıl çalışıyor, inanç değişiklikleri buradan nasıl oraya geçiyor diye düşündüğünüzde.